Komünistler diyor ki hoş geldiniz. Türkiye Komünist Hareketi Merkez Komite Üyesi Kurtuluş Kılçer'le yurt ve dünyadaki önemli politik gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Dilerseniz M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bugünkü grup toplantısında yaptığı açıklamalarla başlayalım. Ee, bildiğimiz kadarıyla Selahattin Demirtaş'ın tahliye olması Türkiye için hayırlı olur gibi bir açıklamada bulundu kendisi.
Ee, evet, e, sanırım konuşmasının sonunda bunu söyledi. E, şaşırtıcı değil elbette ama e, Bahçeli'nin konuşması öncesinde Türkiye'de bir tartışma vardı. O da A K P ile Bahçeli arasında, Erdoğan'la Bahçeli arasında, A K P ile M H P arasında bir sıkıntı var, ciddi bir gerilim var, çatlak var, fay hattı, hattı var. E, deyip bu grup konuşmasına, Bahçeli'nin grup konuşmasına bir anlam yüklenmişti. E, böyle bir anlam çıkmadı. Cumhur İttifakı'nın devamına dönük bir Bahçeli yorumu zaten yapıldı. Ama sorun bu değil, sorun şu: Bahçeli'den medet uman bir hale gelen Türkiye'de muhalefet var. Yani siyasal İslamcı A K P'den bıkıp Türkiye'de faşist hareketin temsilcisi M H P'den medet ummak. Bugün Türkiye'de muhalif kesimlerin bir gündemi ise bence asıl sorun burada. O yüzden de Devlet Bahçeli'nin yapacağı görüşlerin, mecliste yapacağı konuşmaların aslında Türkiye'de, Türkiye'nin geleceği açısından, bu ülkenin emekçi sınıflarına açısından yeni saldırılar nelerdir? Bu açıdan değerlendirilir. Başka bir anlam başka yüklememek gerekir Bahçeli'nin bu sözlerine. E, o yüzden de çözüm süreci var. E, masaya oturdular, mecliste bir komisyon kurdular. O komisyonda bize göre Türkiye'de sermaye iktidarının has partisi A K P ile e, bu devletin bekçisi, yani daha sermaye iktidarının bekçisi olan e, faşist hareket M H P'nin kurduğu masa, bu masa tarafından çizilen bir süreç var. Bu sürecin adımlarını Devlet Bahçeli tarafından bir kez daha gündeme getiriliyor. Başka da bir anlam bu açıdan ifade e, yüklememek gerekiyor. Bu açıdan başka bir anlam yüklememek gerekiyor Bahçeli'nin konuşmasına, görüşmesine.
Peki e, bir olası e, kriz, siyasette böyle şeyler olabilir elbette ki.
Evet.
Yani Cumhur İttifakı'nın e, içerisinde oluşacak bir e, çatlağın ne gibi bir anlamı olabilir Türkiye için?
Şimdi Türkiye'de burjuva siyasetinin krizleri var, iktisadi krizi var, ideolojik krizi var, siyasal krizleri olabilir. Bugün e, büyük ağır bir ekonomik kriz içinde Türkiye'nin olduğunu biliyoruz. Türkiye bir ekonomik kriz içinde. Bunun yansıması emekçilere vuruyor. E, yoksulluk, e, genel olarak bugün hayat pahalılığı, enflasyon olarak tarif ettiğimiz ekonomik krizin etkilerini ya da krizin bedelini emekçiler ödüyor. Bunu görüyoruz, bunu biliyoruz zaten. E şimdi bu iktisadi kriz aynı zamanda uluslararası dış siyasetin, e, emperyalizmin e, çıkarları ya da müdahaleleriyle farklı boyutlara ulaşabiliyor. E, şimdi Türkiye'de bir siyasi krizden bahsedebilir miyiz? E, bence hayır. Yani A K P ve M H P bugün iktidarda bir yönetim ehliyeti kuruyorlar. Zor ya da hukuk, hukukla, e, hukuksuzlukla ya da adaletsizlikle şu anda bir burjuva e, devlette, sermaye devletinde A K P ve M H P'nin iktidar olduğu bir tablo var. Şimdi bir yönetememe sorunlarıyla karşı karşıya mıyız? Bakın ama Türkiye'nin çok sıkıştığı, siyasetin çok sıkıştığı, bu açıdan devletin, sermaye devletinin nereye doğru gideceğine dair bir tartışma burjuva kanatlar açısından da yapılıyor. Farklı değerlendirmeler, e, bu açıdan siyasetin farklı noktalarını temsil etme gibi olgularla karşı karşıyayız. E, buradaki gerilimleri biz burjuva siyasetinin bir parçası olarak görmek, o dairenin içerisinde e, değerlendirmek durumundayız. Onun dışında büyük anlamlar yüklememek gerekir. E, zaten zor gidiyor, sıkışmış gidiyor. E, ekonomik krizi çözemiyorlar. Dış siyasetteki başarısızlığının bedelini bugün ödüyorlar. E, genel olarak Türkiye emperyalizme daha da bağımlı hale geldikçe e, bunun ağır sancılarını Türkiye görüyor. Bu sıkışmışlık içerisinde aslında e, burjuvazinin farklı kanatları farklı sesler çıkartıyorlar. Bu farklı sesler de çatlak sesler haline dönüşebiliyor. E, ama bugün bu düzeni değiştirebilecek e, düzenin herhangi bir kanadından medet umulamaz. Bugünkü düzeni, tabloyu, e, siyaseti değiştirecek tek güç Türkiye'nin emek sınıflarıdır. Buradan değerlendirmek lazım.
E, bir yandan da meşruiyet krizleri var. Yani toplumun önemlice bir kısmını aslında ikna edemiyorlar. Katılır mısınız?
Kesinlikle öyle. Yani bir yönetme ehliyeti ve bir çoğunluk sağlayamadıkları için bir azınlık iktidarı olduklarından dolayı da bugün bir meşruiyet sorunu yaşıyor. Bu meşruiyet sorununu e, örgütsüz bir toplum nedeniyle ve devletin baskı gücünü bu yargıyla, şu anda yargı eliyle oluyor. Bu baskı gücünü ellerinde alarak, bunu kullanarak e, şu anda iktidarlarını sürdürüyorlar. Ama dediğim gibi bir meşruiyet sorunu var burjuva düzende. A K P ve M H P'nin meşruiyet e, sorunu e, had safhada. E, sıkışmış bir burjuva düzenle, siyasette iktidarla karşı karşıyayız. E, tekrar ediyorum ama burada belirleyici olacak tek güç emek sınıfların mücadelesi olacak, bağımsız hattı olacak. Düzen muhalefetini de ben burada çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Düzen muhalefetinin önemli bir parçası olan H D P var. H D P zaten bugün bir çözüm masasına oturmuş durumda. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de muhalefetinin belli sınırları var. E, bu sınırlar zaten e, bugünkü A K P M H P blokun iktidarını sarsabilecek bir güçte değil. O sınırlara gitmiyor zaten. Yani C H P de bu sınırları çok fazla zorlamıyor.
O tercihlerle alakalı bir durum, siyasi tercihlerle alakalı bir durum değil mi?
E tabii, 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 tabii.
Yani tek başına güçle, niteliksel güçle açıklanabilecek bir durum değil.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çizgisi e, bugün yani mesela bir emperyalizme bakışta ya da sermaye sistemine bakışta A K P ve M H P'den ne kadar farklı? Ama bununla beraber e, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi bugün e, belediye başkanı tutuklanmışken, Cumhurbaşkanı adayı bugün hapisteyken e, çözüm masasına oturabiliyor.
Yani A K P M H P ile kurulan çözüm masasına oturabiliyor ya da meclis koltuklarında tırnak içinde normal siyaseti devam ettirebiliyor. Ben bunu çelişki olarak görüyorum. Bu tabloda C H P'nin e, sineği milleti dönmesi daha doğru bir politika olurdu. E, tam da bu nedenle C H P'nin tercihleri dolayısıyla düzen içi bir muhalefet var. Bu düzen içi muhalefette e, bugün düzen siyasetindeki A K P M H P iktidarının e, iktidarını sarsmıyor.
A K P iktidarda yirmi üçüncü yılını devirdi.
Evet.
Biraz genel bir değerlendirme yapalım dilerseniz bu yirmi üç yıla ilişkin.
Tabii. Şimdi A K P bir masal anlatıyor. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi aynı zamanda Türkiye'de bir yeni Türkiye kavramını geliştirdi. Ee, tabii e, bugün toplumda insanların dalga geçtiği söylemlere de sahip A K P. Yani bizden önce toplu iğne bile üretilmiyordu e, diyen bir A K P var. Şimdi Türkiye'nin e, yüz yıllık Cumhuriyet tarihiyle e, son yirmi üç yıldır A K P'nin e, baskın egemen iktidarda olduğu tarihe baktığımızda A K P'nin bu komik değerlendirmelerini e, bir tarafa bırakmamız gerekiyor. A K P'ye göre bir işte yeni Türkiye yaratıldı, büyük bir kalkınma sağlandı, Türkiye'de de demokrasi ilerledi, insan hakları ilerledi, efendim işte Türkiye çağ atladı, eski Türkiye korkunç bir Türkiye'ydi ama bunların Türkiye'si gayet güzel bir demokratik, sosyal bir devlet şeyine sahip A K P, Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir propaganda yapıyor. Şimdi e, bu açıdan sokaktaki insana sorduğunuz zaman bu da gülünecek bir e, propaganda. A K P Türkiye gerçeğinden kopmuş bir parti. E, ama doğal olarak kendini övecek. Kendi propagandasını yapacak yirmi üç yıl boyunca. Övündüğü iki tane temel şeyler var. Bakın yollar, köprüler yaptım. İşte e, Yavuz Sultan Selim'i yaptım. Kuzey Marmara Otoyolu'nu yaptım. Çanakkale Köprüsü'nü yaptım. Osman Gazi Köprüsü'nü yaptım. Marmara yaptım. Bir övündüğü şey bu. İkinci olarak da savunma sanayide efendim yüzde seksen biz dışa bağımlıydık da yüzde yirmi şu anda dışa bağımlıyız. yüzde seksen millilik oranına sahibiz gibi bir söyleme sahip. İki tane şey var. Yani yerli milli silah sanayi övündüğü tek şey bu. Zaten e, bugün de e, A K P'nin bu resmettiği şeylerin de aslında altını kazıdığımız zaman burada da korkunç bir yalanla karşı karşıyayız. İşte mesela e, ne bileyim F otuz beşlerin alternatif olarak öne sürülen Kaan uçaklarının milli ve yerli olduğu söyleniyordu. Ama eski MİT Başkanı, bugün Dışişleri Bakanı dedi ki Kaan uçaklarının motorlarını bize vermiyorlar, uçurtamıyoruz diyerek A K P tarafından yaratılan o ne diyelim pembe tablo tuz buz oldu. Şimdi bu çok önemli.
Ki resmi bir briefingde söyledi bunu.
Aynen öyle. Yani bir devletin bir Dışişleri Bakanı'nın doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ne dile getirdiği sözler A K P'nin milli yerli savunma, işte hava savunması, uçaklar, milli uçaklar, savaş uçakları gibi söylemin Aslında nasıl bir e, yalan propagandaya denk geldiğini bizlere göstermiş oldu. Tek başına bu değil. Efendim Türkiye'de İHA'lar, SİHA'lar diye bir şey anlatılıyor, edebiyat anlatılıyor. E, bunlar çiple yapılır. Ya bunlar elektronik devrelerle, entegre devrelerle yapılır. E, Türkiye çip mi üretiyor? Yani bugün Türkiye çip üretiyor da bunun milli ve yerli çipleri yapıyoruz gibi bir tablo mu var? O yüzden de bir, bir propaganda yapılıyor. Bu propaganda üzerinden bir kendilerine övünç payı çıkarılıyor. E, bunun da e, bu toplumda karşılık bulduğu zannına, zannına sahip bir A K P ile karşı karşıyayız. yirmi üç yıllık iktidar nedir? Şimdi yirmi üç yıl iktidar Türkiye geri gitmiştir. Türkiye her alanda geri gitmiştir. Şimdi e, demokratik haklarda geri gitmiştir. Bugün muhalefet hapse atılıyor. Yani seçilmiş belediye başkanlarına darbe yapılıyor. Bunların suçlu olup olmadığı da mahkeme kararıyla belli olmadan bugün hapiste tutulmaktadır. Gazeteciler hapiste tutulmaktadır. Bütün muhalif kesimler hapiste tutulmaktadır. En ufak bir eleştiride evinizden alınabiliyorsunuz. Türkiye demokratik olarak geriye gitmektedir. Türkiye insan haklarında geriye gitmektedir. Türkiye ekonomisi geriye gitmektedir. Bugün yoksulluk, açlık, asgari ücret, emeklinin ücreti bugün korkunç boyutlarda. Türkiye'de artık bir sosyal devlet yok. Tam tersi yolsuzlukla boğuşan milyonlar var. Türkiye'de ekonomi geriye gitti. Hukuk devleti geriye gitti. Basın özgürlüğü geriye gitti. Kadın hakları geriye gitti. Kadın cinayetlerindeki artış ortada. İş cinayetleri örneğin. Buradan işçi haklarında Türkiye geriye gitti. İşsizliği bir tarafa bırakıyorum ama iş cinayetlerinde korkunç bir tabloyla Türkiye karşı karşıya. yirmi üç yıllık A K P iktidarında çizilebilecek bir pembe tablo olduğunu ben düşünmüyorum. Türkiye'de e, mafya cirit atıyor. Bugün çete devleti mafya devleti olduğunu görüyoruz. Uyuşturucu bugün mahalleleri teslim almış durumda. Artık yeni mafya tanımları yapılabilmektedir. Uyuşturucu baronları Türkiye'yi mesken tuttu. E, şimdi Afgan mülteciler Türkiye'ye doldu, Suriyeli mülteciler Türkiye'ye doldu. Türkiye Avrupa Birliği'nin mülteci gettosu haline geldi. E, bu ülkede ormanlar yakıldı, Türk Hava Kurumu'nun uçakları kaldırılmadı, uçaklar çürütüldü. Depremler oldu, depreme çadır veremedik, çadırları satan bir A K P iktidarıyla karşı karşıya kaldık. yirmi dört yirmi beş Aralık e, diye kodlanan bir yolsuzluk var. E, bu yüzden dört bakan görevden alındı. Aynı bakanlar e, bugün e, efendime söyleyeyim elçi e, yapıldı. E, tekrardan göreve iade edildi. Şimdi bu tabloya bir bakın. yirmi üç yıllık bu tabloda e, ne var? Bu tabloda tarikatlar e, yükseldi. E, bu tabloda bir darbe oldu.
Evet, işbirliği.
Yani e, evet, FETÖ'yle işbirliği yapıldı. Devleti FETÖ'ye teslim ettiler. Kanlı bir darbe oldu. iki yüz elli yurttaş Türkiye'de öldü. E, şimdi e, bu da bu yirmi üç yıllık sürecin sonunda tek adam rejimi geldi.
En büyüğü budur. En büyük budur. Tek adam rejimiyle Türkiye'de bir istibdat rejimi, bir e, baskı rejimi, bir karanlık tarikatların rejimi, mafyanın rejimi, baronların rejimi. Ama başka bir şey daha var. yirmi üç boyu, yirmi üç yıl boyunca A K P Türkiye'de her şeyi sattı. O yüzden A K P biraz e, şirkete benziyor. Bir siyasi parti olmaktansa bir pazarlama şirketine benziyor. E, kime pazarlıyor? Emperyalist tekellere pazarlıyor. Yerli sermayeye pazarlıyor. Neyi pazarlıyor? Türkiye'nin bütün değerlerini pazarlıyor. Ormanlarını pazarlıyor. E, efendim yollarını pazarlıyor.
Limanlarını.
Limanlarını pazarlıyor. Madenlerini pazarlıyor. Zaten özelleştirmeyle Türkiye'nin Cumhuriyet döneminde yapılmış bütün iktisadi kurumlar, teşebbüs şeyler, şirketler, fabrikalar tek tek satıldı A K P'nin. E, bu yüzden de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi üç yılına baktığımızda karanlık var, emek sömürüsü var, antidemokratizm var ve ülkenin yağmalanması ve talanı var. Efendim yol yaptık, güzel, yani Osman Gazi Köprüsü halkın mı bugün? Ee, Yavuz Sultan Selim Köprüsü halkın mı? İzmir İstanbul Otobanı halkın mı? Bunlar halkın değil. Şimdi İstanbul Havalimanı halkın mı? Ankara'da yüksek hızlı tren garı halkın mı? Halkın değil. Bunlar yap işlet devret modeliyle sermaye peşkeş çekilmiş e, yerler. Şehir hastaneleri halkın değil. Eskiden halkındı buralar. Kamunundu. Bakın A K P döneminde yapılan otobanlar bayramlarda bile ücretsiz değil. Mesela bu çok önemli bir kıstas. Mesela atıyorum daha önce yapılmış otobanlar bayramlarda ücretsiz olabiliyor. Ama A K P döneminde yapılmış köprü ve otobanların hiçbiri ücretsiz bile yapılmıyor. Çünkü korkunç bir sermaye aktarımı var. Halk bir de ücretsiz değil. Sen geçtikçe para ödüyorsun. Geçmediği zaman da devlet üstüne ödüyor. Yani bu açıdan e, burası hizmet değil, e, tam tersine e, para kazanma. Yani birilerine gerçekten de e, nakit para kazandırma sistemi kurmuş A K P. Bir talan rejimiyle, bir yağma rejimiyle, bir sömürü rejimiyle, bir tarikat rejimiyle, mafya rejimiyle karşı karşıya kaldığımızı bilelim. Bununla beraber Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı yirmi üç yıldır tıkır tıkır işlemiştir. İşte Suriye yıkılmış, İsrail karlı çıkmıştır. Yani bugün siyasal İslamcılık adına yola çıkanlar aslında e, Siyonist İslamcı bir hüviyeti ortaya çıkarmışlar, çıkarmışlardır ve İsrail'in çıkarlarını aslında dünden bugüne kadar koruyup bugünlere getirmişlerdir. Gülüyorum. Örneğin e, Esad zalimdi. Efendim Colani'nin temsil ettiği kesimler e, mazlumdu. Bugün mazlumlar iktidara geldi, Suriye kurtuldu diye bir yorum yapabiliyor ve buna inanabiliyorlar. Biz e, Colani'nin temsil ettiği cihatçıların El-Kaide'den ve IŞİD'den geldiklerini biliyoruz. Onların bütün dünyada ve Türkiye yasalarına göre de aslında terör ve katliam odakları olduğunu biliyoruz. Şimdi bunların devamcısı olan H T Ş'ye mazlum hüviyeti e, Böyle bir kimlik, böyle bir tanımlama yapmak yani korkunç bir e, akıl tutulması olduğunu düşünüyorum ben. E, kaldı ki Jolani'nin e, doğrudan İngiliz istihbaratıyla, Amerikan istihbaratıyla e, nasıl şekillendiğini de görüyoruz. Şimdi e, İngiliz istihbaratıyla e, işbirliği yapan bir adama bir böyle mazlum e, konumu, tanımı yapabiliyorsak e, bu korkunç bir demagoji, korkunç bir propaganda, korkunç bir yalan olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi e, buradan aklıma bir şey geldi, onu da söylemek istiyorum. E, mesela işte Jolani'nin, H T Ş'nin işte e, İngiliz istihbaratıyla bağlarını ya da Suriye'de beyaz baretliler denen kesimin aslında nasıl İngiliz istihbarat tarafından örgütlendiklerini herkes biliyor, kamuoyu biliyor, bütün bunlar yazılıyor. Şimdi ilginç olan Türkiye'de örneğin İngiliz casusluğuyla suçlanan bir dosya açıldı. Ee, İmamoğlu bu tekrardan bu dosyanın bir parçası haline getirildi. E, bir isim daha Türkiye'de sosyalist yurtsever olarak bildiğimiz e, Tele birin genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ da mesela e, casuslukla suçlandı. Bir İngiliz casusu varmış da efendim bunlar da bununla ilişkiye geçmişler. Yani iddialar komik. Efendim ya da e, İstanbul Belediyesi'nin dijital verileri e, bu sayede e, efendim yabancı istihbarat örgütlerine verilmiş gibi bir suçlama gündeme geldi. Şimdi neresinden bakarsanız elde kalan noktalar, iddia, o iddianameler bunlar. Bu iddiaları okuduğumuzda da bizler aslında e, çok e, çapsız, derinliksiz, sığ iddialar olduğunu görüyoruz ama
Belki de o yüzden dosyanın üzerine bir kısıtlılık kararı koydular.
ötesinde söyleyeceğim. Bugün Türk halkı e, alışveriş dijital ortamda alışveriş sitelerinde hizmet alıyorlar mı? Alıyorlar. Bu alışveriş siteleri, yani dijital alışveriş sitelerine siz kaydoluyor musunuz? Yani adınızı, soyadınızı, T C kimlik numaranızı, telefonunuzu, adresinizi kaydediyor musunuz? Kaydediyorsunuz. Şimdi peki bu alışveriş siteleri kimin? Türk yerli mi? Bunların hepsi yabancı. İsim vermek gerekirse yani Trendyol'dan Hepsiburada'ya kadar ya da başka alışveriş sitelerine kadar bunların hepsi bugün yabancı sermaye. Yani aslında siz Türk insanının, bu ülkenin yurttaşlarının bütün bilgilerinin e, siz e, yabancı şirketlere veriyorsunuz, teslim ediyorsunuz. Bu verilerin nasıl kullanıldığını, bu verilerin kimler tarafından kullanıldığının e, koruması, garantisi e, sağlanabildiğini düşünüyorlar mı? Şimdi ben o yüzden de bu tür suçlamaların e, kapitalist, emperyalist bir dünya sisteminde Türkiye'nin de, Türkiye pazarının da, Türkiye ekonomisinin de doğrudan emperyalist tekellere teslim edildiği bir ortamda, efendim ülkedeki insanlarımızın, yurttaşlarımızın verileri işte yabancı istihbaratlarına teslim ediliyor, veriliyor gibi bir suçlamayı komik, absürt, mantık dışı, tarih dışı bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bunlar da inandırıcı değil. O yüzden de Başka bir şey bizim tartışmamız lazım. Tartışılması gereken nasıl bir Türkiye yarattığınız. yirmi üç yıl boyunca yaratılan Türkiye tablosu bir geriye gidiş tablosudur. Ee, biz A K P'den önceki Türkiye'yi mükemmel ve cennet bir ülke olarak görmüyoruz. O da kapitalist bir ülkeydi. Ama A K P emperyalizmin ve uluslararası tekellerin ve vahşi kapitalizmin tem- temsilcisi olarak aslında doğrudan burjuva sınıfının bir e, partisi, iktidarı olarak e, daha e, çıplak sömürünün e, ve baskının e, partisi olarak e, görüyoruz son yirmi üç yılı. O yüzden Türkiye bütün her alanda, eğitimden sağlığa kadar, e, sosyal haklardan demokrasiye, basın özgürlüğünden e, hukuk devletine kadar her alanda geriye gitmiştir bu yirmi üç yılda.
Yani A K P iktidar, iktidarının, A K P'nin doğum tarihini aslında on iki Eylül bin dokuz yüz seksen diye kodlasak çok da abartmış sayılmayız.
E, çocuğudur zaten. E, on iki Eylül doğrudan böyle bir parti kurmamıştır ama on iki Eylül Türkiye'de gericiliğin önünü açmıştır. Tarikatların önünü açmıştır. Fethullah Gülen'in önünü açmıştır. Milli görüşün önünü açmıştır. Şimdi bunlar çok açık. Daha geriye gidersek mesela Türkiye'de milli görüş, siyasi İslamcı hareketlerin yeniden kurulması doğrudan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ee, sağlanmıştır, yerine getirilmiştir. E, bu kuruluşlar, bu siyasal İslamcılığın siyaset sahnesine dönmesi örneğin örnekleri. Adalet ve Kalkınma Partisi o açıdan on iki Eylül'ün çok doğal bir sonucudur. E, aralarında fark olduğunu düşünmüyoruz. E, on iki Eylül'le açılan yirmi dört Ocak kararları başta olmak üzere e, başka kararlar, YÖK'ün kurulması, zorunlu din dersleri, örneğin e, Kenan Evren'in juntanın başı olarak yetkileri ile örneğin e, bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adıyla kodladığımızda mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın e, sahip olduğu yetkileri tartsak hangisi daha ağır çıkar diye bir soruda e, bugünkü Cumhurbaşkanlığı sisteminde, başkanlık sisteminde yetkilerin belki Türkiye tarihinde hiçbir cumhurbaşkanının sahip olmadığı yetkiler olduğunu görürüz. Mesela bunlar çok kritiktir. E, ben o açıdan Türkiye ileri gittiğini düşünmüyorum. E, hatta Türkiye bir meşrutiyet rejimiyle bile yarışabilecek, belki ondan daha geri bir e, siyasal sisteme, bir rejime sahip. E, bu çok önemlidir. on iki Eylül cuntasının karanlığını, darbesini, hukuksuzluğunu biz anıp ve bundan şikayet ediyorsak, bugün A K P eliyle kurulan bu rejim hayli hayli şikayet et, etmeyi, yetmeye hak bir rejimdir.
Peki son olarak yirmi dokuz Ekim'de bir Cumhuriyet videosu hazırladınız, yayınladınız.
Evet.
Cumhuriyet devrimlerle yaşar.
Evet.
O videoyu konuşarak kapatmak istiyorum.
Evet. E, çünkü bugün e, Cumhuriyet e, bir reklama indirgendi. Özellikle sermaye sınıfı, kapitalistler tarafından, patronlar tarafından e, Cumhuriyet filmleri, videoları yapılıyor. Buradan kendi reklamlarını yapıyorlar. Güya Cumhuriyet'e sahip çıkıyorlar.
Bir cumhuriyet sömürüsü, bir Atatürk sömürüsü, bir cumhuriyet değerleri sömürüsü var, laiklik sömürüsü var. Bu sömürü üzerinden bu sermaye grupları kendi reklamlarını yapıyorlar. Soru şu, peki bu sermaye grupları kim? Bu sermaye grupları doğrudan bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti'ni yıkan Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekleyen gruplar. Siz hem A K P'yi, Erdoğan'ı destekliyorsunuz. A K P'nin sizlere sağladığı bütün indirimlerden, vergi indirimlerden, teşviklerden, kredilerden yararlanıyorsunuz. Son yirmi üç yıllık A K P iktidarında karınıza kar katıyorsunuz. Bütün devlet ihalelerini alıyorsunuz. Sonra da Atatürk'e yirmi dokuz Ekim'de Atatürk'e sığınıp buradan tırnak içinde e, kendi reklamınızı yaparak aklamaya çalışıyorsunuz. Vicdanınızı aklamaya çalışıyorsunuz. Ben emekçi sınıfların, bu ülkenin ilericilerinin, yurtseverlerinin, cumhuriyetçilerinin, Atatürkçülerinin mesela bu gerçeği görmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün sermaye grupları, patronlar Atatürk üzerinden kendilerini aklıyorlar ama bilin ki Atatürk düşmanı bugünkü rejimin en büyük destekçileri Türkiye'deki bu patronlardır.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, önümüzdeki hafta yeni gelişmelerle yine karşınızda olacağız.